Ulan kertenkele! 53-35 merkez, 53-35 merkez. Olay yerine arama kurtarma, sahil güvenliği kimi çağırıyorsanız çağırın getir. Çıkarın bu adamı buradan.
Ha nerede kaldı bunlar?
Hale, Ünsal gelecek demiştin.
Gelir birazdan dedeciğim.
Ama çok geç kaldılar. Neden acaba?
Ha ben bu evlilik olmayacak, engel ol diyorum. Sen gelmedikleri için sabırsızlanıyorsun. Almıyor burası Ferruh, almıyor.
Şuraya tut, şuraya. Yardımcı ol biraz adamlara. Nerede bu adam? Evet, ışığı tut, şuraya tut. Ulan ben seni tutuklamadan nasıl gidersin lan?
Ya kayalıkların altına baksanıza, adam buradan düştü.
Konuşma lan. Bu adam bulunana kadar sudan çıkmak yok ona göre. O şerefsiz bulunacak.
Akıntı sürükledi demek ki. Akıntı sürükledi, şuralara baksanıza ya.
Efendim Ali. Tamam biliyorum Ali, hemen geliyorum. Tamam canım, hemen geliyorum. Gelince anlatacağım sana. Tamam, görüşürüz.
Amirim.
Heh.
Kedi buldular, kedi. Kediyi bulduklarına göre kertenkele de fazla uzağa gitmiş olamaz.
Ulan senin gibi geri zekalı bir adamı ben niye yanıma alıyorum ki?
Amirim siz de yengeye kızıyorsunuz, beni azarlıyorsunuz ya.
Konuşma lan, buradan ayrılma.
Başına amirim.
Hala kardeşimi görüyorum ya.
Lan Şevket.
Hala kardeşimi duyuyorum ya. Allah kurtar beni bundan.
Ya gerizekalı. Kalk ayağa kalk. Ne ağlıyorsun lan? Ölmedim ki ben.
Lan sen ölmedin mi?
Ölmedim tabii Şevket.
Sen ne vuruyorsun oğlum sen? Lan dur. Ne biçim adamsın lan? Ben burada öldüm öldüm dirildim lan. Sen nasıl bunu bana yaparsın lan?
Şevket.
Ölmedin mi lan sen?
Ölmedim Şevket. Ölmedim. Ne ölmesi lan? Daha kız isteyeceğiz. Söz var bu akşam. Bırak.
Söz bu akşam mıydı kardeşim?
Evet.
Yo, o zaman gidip kızı isteyin. Sen nasıl ölmedin?
Şevket kertenkele değil miyim ben oğlum?
Ulan kertenkeleler ölmez mi? Kertenkeleler atlamaz mı? Gözümün önünde gördüm lan, atladın. Vay anasını be. Kardeşim benim be.
Evet.
Oğlum ben seni çok seviyorum. Ne olur bir daha ölme ne olur.
Tamam, tamam, tamam. Dur tamam dur.
Oğlum bak sakın bir daha ölme.
Tamam Şevket ölme.
Ölürsen ağzını burnunu kırarım bak. Tamam mı?
Saçma sapan konuşma lan. Bir daha ölme ne demek? Yürü gerizekalı yürü.
Oğlum çok korktum lan.
Bir çay daha içer misiniz Halil Bey?
Yok. Zaten çok heyecanlıyım. Yeterince içtim.
Nereye gitti ki?
Bilmiyorum, söylemedim. Bir işim var dedi sadece.
Ya yine bir hayır işi ise söylemek istemedi herhalde.
Herhalde.
Ne mübarek adam. Söz gününde bile hayır yapmaktan geri durmuyor. Ya bir arasanıza.
Bende numarası yok.
Ulan salayla iş yaparsan sonucu bu. Neredesin lan kertenkele? Neredesin lan?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba Zehra.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum.
Hayırlı bir iş için geldik.
Ya Necide abla senin bu köpürmeyecek gibi duruyor.
Köpürecek canım, köpürecek. Yani sanki herkes buraya güzel kahve içmeye geliyor. Maksat adet yerini bulsun.
Öyle mi? Ay ben çok heyecanlıyım.
Heyecanlı. Damadımızın kahvesine tuzumuzu dökelim.
Aa Selin ne yapıyorsun?
Canım benim adettendir. Ya damat huylu mu huysuz mu diye. Eğer bu kahveyi içmezse huysuz anlamına gelirmiş. Ver.
Ya koyma.
Koymayayım mı?
Bir adetimiz de eksik kalsın.
Tamam tamam ver.
Karıştırma artık.
Beni istiyorlar. <laughs>
Zahmet oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkür kızım.
Afiyet olsun. Bize bir kahve bile vermedi görüyor musun?
Teşekkür ederim.
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zehra'yı hocamız Ziya'ya istiyoruz.
Efendim, onlar tanışmışlar, anlaşmışlar, birbirlerini sevmişler. Biz de Ziya oğlumuzu tanıdık ve çok sevdik. Ne diyelim? Hayırlı olsun. Kızım, gel bakayım şuraya. Damat, bir ömür boyu bugünkü gibi sevgiyle birbirinize bakmanız dileğiyle. Allah bir yastıkta kocasın inşallah.
Teşekkürler.
Tebrikler canım. Tebrik ederim. Tebrikler.
Tebrikler.
Vallahi tamam. Canım. Çok mutlu ol.
Tebrik ederim. Ulan var ya, aklımı aldın sonra geri verdin ya. Ölümünü üzülüyordum, şimdi nikahına seviniyorum ya. Çok mutluyum oğlum.
Dur bakalım Şevket, daha neler göreceğiz.
Kızım,
Evet, bu anı ölümsüzleştirelim hemen. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim.
Zehracığım, beni nasıl mutlu ettin biliyor musun?
Dedeciğim.
Canım kızım benim, canım kızım.
Mutluluklar dilerim canım. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim.
Zehracığım, kayınvaliden, kayınbaban orada bir saattir yalnız tek başına. İlgilensene biraz.
İlgileneyim mi?
Gerçekten tebrik ederim.
Canım bir zahmet.
Tebrik ederim sizi.
Mersi.
Hadi canım.
Müsaadenizle.
Tamam kızım.